Herkese günaydın. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Ben şimdi biraz geç geldim. Neredeyse öğlen oluyor. Ee, maalesef bir taraftan yemek, bir taraftan çocuklara kahvaltı hazırlığı. Ee, işte bunları mantarımı doğradım. Bugün ne yapıyorum ben? Bugün şey yapıyorum. Kremalı tavuk. Kremalı tavuğa bir paket makarna, şu şey makarna, hani içine kıyma doldurulan e, makarna var ya, kelebek tarzı büyük. Onu kullanıyorum. Yarım kilo mantar, e, bir kilo e, tavuk göğsü canlar. Şimdi önce makarnayı haşlıyorum. Sonra mantarımı bir güzel yıkıyorum. Bir taşım mantarı kaynatıyorum, suyunu döküyorum. Su salıyor, kara suyu çıkmasın diye. Şimdi onu koydum haşlamaya. Şimdi onu haşlamaya koydum canlar. Bir taraftan şöyle haşlanıyor. Bir karıştırayım onu. Bir taraftan da tavuğu sırayla pişiriyorum. Sırayla. Ee, ya tavuğu önce kızartırsınız, bir kaba koyarsınız ya da mantarı kızartır bir e, tava, sonra onları ikisini bir arada birleştirirsiniz. Ama ayrı ayrı kızartın. İkisi bir arada pişmesi düzgün olmaz. E, şimdi tavukları ben e, böyle kuşbaşı kuşbaşı doğruyorum. Canlarım. Şuradan bakabilirsiniz bana. Kuşbaşı doğruyorum böyle. Küçülüyor pişince tabii. Çok küçük de kuşbaşı doğramayın. Pişince küçülüyor biliyorsunuz. Şimdi ben bunları böyle doğruyorum. Ee, böyle. İşte bakalım kaç parça göğüs vermiş bana. üç yüz liralık göğüs almışız. Bir tane doğradım. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parça. Tabii tam bir tavuğun göğsü değil. iki veya üç tanesi bir tavuk göğsü yapıyor biliyorsunuz. Ben şimdi buraya bir tane doğradım. Bakalım kaç tane. Göz kararınca ben onun kaç tane e, olacağını anlarım. Şimdi böyle. Bu göğüslerin filetosu var. Onu almışlar. O fileto e, çok pahalı. Pişince yumuşacık oluyor. Onu şnitzel tarzı pişiriyorlar canlar. Ee, şeyin göğsün filetosu var. Çok küçük bir parça o. Büyük değil. Göğsün arasında maalesef. Fileto şu kadar bir şey bile yok yani. O fileto çok küçük ve çok lezzetli olur o.
Onu da ben yemekhanede öğrendim. Tabii nereden bileyim yani, bilemezdim. Yemekhanede çalıştığım için kız yurdunda. Oradan biliyorum. Yani evet canlar, Tata ne yapıyorsunuz? Ankara'da güneş var ama eksilerde maalesef Ankara çok soğuk. İşte böyle. Benim de torun Açeli hastalanmış. Alışveriş merkezine gitmişti bunlar ama orada şu yediği yemek mi dokundu ama çocuğun annesi bana fotoğrafını yollamış. Hani böyle düşünüyorduk, havası bükük. Demek ki çok keyfi yoktu canlar. Yavrumun. İşte böyle. Yani. Şimdi ben iki tane göğüs doğradım. İki parça doğradım. İki göğüs değil de. Bunu anca bir tanesi küçük bir tavuk yapar herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Veya üç tanesi. İki tanesi bir tavuktan çıkıyor yani artık. Yani bazı parçalar da göğüste kalıyor. Biliyorsunuz. Onları da şey olarak satıyorlar. Çorbalık olarak satıyorlar. Ama o çorbalıkları alıp da kedilere, köpeklere pişirip vermek oldukça ucuz vallahi. Ne kadardı? yirmi beş mi elli lira mı kilosu? Gayet ucuz canım. Onları bazen ben alıp, ama bu ara köpek yok ha. Köpek canıma geliyordu ama bu ara yok. Tek tük görüyorum köpekleri, fazla görmüyorum. Maalesef yok. İşte. Şimdi ben bunun altını kıstım. Mantarın altını. Bunları da bir doğrayayım canlar. İşte böyle canlar, ne yapalım? Hayat devam ediyor. Çalışacağız. Yemek günlük mecbur. Valla ev hanımları var ya. Gerçekten ev hanımlığı gayet ağır bir işçi. Ee, dışarıda çalışanlar derler ya, evde ne yapıyor? Ya erkekler bilhassa hanımlara böyle söylüyor, biliyoruz. Evde günden ne yaptı? Ya Allah aşkına günden ne yapacak? Çocuğu olan bir kadın çocuğunla mı uğraşsın? Çamaşır mı yıkasın? Ütü mü yapsın? Temizlik mi yapsın? Yemek mi yapsın? Gerçekten yani ev, ev işi bitmeyen bir iş. Hiç bitmiyor evin işi. Çalışmaya gittiğin zaman bir tane işin var. O işi yapıyorsun, yapıyorsun, bitirince saati gelince çıkıp geliyorsun. Ama evde öyle değil ki. Evde maalesef öyle değil.
Biraz o göğüs kalacak. Bir miktar daha göğüs alınca onunla çıtır tavuk yapabilirim. Bunlar çıtır tavuk istiyor. Her şey istiyorlar. Her şeyi istiyorlar. Maalesef onların sevdiği yemekleri yapıyorum. Yoksa yapmıyorum. Bir de salata yapacağım. Çorba var dolapta. Yani pırasa yemeği var. Annesi pişirmiş pırasayı, ben pişirmedim. İşte böyle biraz fazlaca yapacağım da bunu çok seviyorlar. Bu da kavruldu mu? Kavrulunca bunu hı hı, bir kaba alacağım. Hızlandırayım da. Heh. Mantar iyice kavrulsun. Sonra da e, canlar buna e, şey yapacağım. Sütle sos yapacağım buna. E, perşemel sos hazırlayacağım. Süt, tereyağı, ondan sonra e, şey un, bir de e, üzerine zerdeçal koyacağım. Yani zencefil, zerde, zerdeçal onları pek ayıramıyorum. Ha, acı olan değil, tatlı olan kızım aldığı için onu ben almıyorum. Ondan koyuyorum. Sarı renk oluyor. Pilavlara da koyuyorlar ya o sarı olanı. Diğer bir tanesi hani e, şöyle patates gibi sebzesini de tüketiyorlar ama e, o bir şifa için. O çok acı biliyorsunuz. Yani işte böyle. Şimdi ben buna bol bol göğüs koyacağım. O kadar göğüsten sekiz parçaydı herhalde. İki, bunu da şeye koyacağım. Maalesef. İşte böyle. Elimi bir yıkayayım da. İşte işler bitmiyor. Ne yapsak bilmiyorum. Sizleri bir kaldırdım. Evet canlar işte. Yapmadan olmuyor. Açelem de uyuyor da herhalde. Ona da çok üzüldüm yavrum. Kreşte var ya, kreşte çocuklar virüs alıyorlar birbirlerinden, devamlı alıyorlar. Açelyem de bu sene ilk senesi. Maalesef kreşten hastalığı kapıyor kapıyor geliyor yavrum. Açelyem benim.
Küçük uzun. Ben göğüsleri yıkıyorum çocuklar. Yıkamadan pişirmiyorum. Yani bunları doğrayan, kesen, ne kadar eli temiz bilemezsin. Onun için ben muhakkak yıkarım. Yıkamadan bırakmıyorum yani. Muhakkak yıkarım, muhakkak. Hatta tavuğu bir taşım kızartmada yapmıyorum da. Şöyle tavuk haşlarken suyunu filan alacağım ya. Onu yüzde yüz bir takım kaynatıp o suyunu dökerim. Sonra tekrardan e, sıcak su dökerim. Onu e, tekrardan kaynamaya bırakırım. Tavuk suyu elde etmek için. Öyle yapıyorum canlar. İşte böyle. Ah, mantarımız mis gibi koktu. Bir güzel koktu. Şimdi ben bunu bir kaba alacağım. Buradan neye alayım? Sonra ben bunu boşaltırım buna da. Bunu alayım. Bunu da düşürmüşler, yamulmuş. Düşürünce yamultmuşlar. Dakikaya bakayım da. Hep dakikalar geçiyor. on dakika olmuş. Evet canlar. Bu demir, te, bu tencereler demir sapları var ya. Kızıyor, kızıyor. Mantarı kavurdum. Canlarım bir yandan da şeyi yapıyorum. Şurada bir dursun mantarım, tavuğumu. Onu da kavuracağım. Kaan seviyor bol bol, bol böyle tavuğu yemesini. Ee, onun için hatta şey koymadan bile. Yani aslında var ya, buna bir şeyin suyunu koysam olur içine. Var mı bilmiyorum. Soğanın suyu. Sonra. Evde bir tane kalmış. Bak. Rendelediğim soğanın suyu. Tavuğun içine koyacağım. Tavuğun kokusunu alıyor. Bak bunu unutmayın. Tamam mı canlar? Tavuğun kokusunu alıyor. Tavuğun kokusunu sevmeyen benim gibi koysun. Ben koydum. Bu burada kavrula dursun. Bir taraftan da perşembe sosu yapacağım. Canlarım. Bunu alayım. Onu da elde etmem lazım.
Tereyağımı. Bunu e, şunda e, şu şey seramik yapıştırmayan bir şey olsun. Öyle yapın. Yapıştırmayan olursa daha iyi. Çelik yapıştırıyor biliyorsunuz. Bir de unu kavurunca ocağın altını kapatın. Bu kadar tereyağı koyacağım. Biraz daha koyayım. Altını kapatın. Öyle e, suyunu soğuk su ilave edin. Çırpma teliyle hemen karıştırın. Topaçlanmasın. Olur mu canım? Topaçlandığı zaman iyi olmuyor. Bunu da burada elde edeyim. Hep şimdi kaynayanı o, o tarafa alıyor. Bu tarafta ocak bana daha rahat geliyor. Şimdi biraz da hakiki zeytinyağı koyacağım. Tamam. Bundan dökülmüyor. Dökülüyor sanmayın. Unumuzu dağıttım mutfağa tabii ki. Unumuzu çok koymayacağım. Sadece iki kaşık un. Beşamel sosu çok olursa iyi olmuyor. Az olursa da iyi olmuyor. Ama bir kaşık daha koyayım ben. Çünkü şey, benim tavuğum falan bol. Bu yeterli sanırım. Evet sanırım. Baharatımı da size göstereyim. Baharatım zencefil canlar, bak sarı. Bu az kalmış, onu da yazalım. Tavuk dünyasının baharatını. Bu e, teflon çırpıcıyla karıştırıyorum. Biliyorsunuz çiziyor demirler. Demirleri kullanmıyorum. Bunu biraz kavuruyorum haliyle. İyice eriyor. Güzelce kavrulunca sütünü koyacağım. Su değil, süt. Soğuk su. Yanlışlıkla şey demiş olabilirim. Süt, süt. Hiç su girmiyor, süt giriyor. Soğuk süt. Şimdi ben bunu kavrulunca koyacağım. Bu tereyağısı eriyene kadar kavrulacak bu şimdi. Bir güzel canlar. Şunu da koyayım, sizi engelliyor. Evet.
Bunlar. Siz bakalım, şunu da bir karıştırayım. Bu akşam yemeği olacak. Ben bunu şimdiden hazırlıyorum. Soslarını, her şeyini hazırlıyorum. Bütün malzemesini. Akşama e, makarnanın üzerine sosu ilave edince bir de tavuğun üzerine onları tekrar bir miktar böyle e, bir taşım pişiriyorum. Kıvamını içine güzelce alıyor. Ama onu saat dörtten sonra yiyorlar. O zaman yapacağım onu. Şimdi bu pişsin, hazır olsun. Sonra da bunu e, karıştırma videosu çekerim. Bir gösteririm size onu da. E, son, en son aşamasını. Ah, bak bir güzel kavruluyor. Yağ eridi. Gerekirse daha koyarım. Ben buna hemen soğuk süt, soğuk süt koyuyorum. Bu e, sos güzelce sütü e, koyu kıvamını alıyor canlar. Pişiyor. Güzelce pişiyor, bu kıvamını alıyor. Evet. Şimdi bu burada karıştırayım ben bunu. Bir yandan da çayımı çayımı demliyorum. Bir yandan da çayımı demliyorum. Kaynamış mı? Şuradan demleyeyim. Az koyayım da yanmasın. Burada. Tavuğum pişe dursun. Güzelce bunu kavuracağım. Kıstım altını.
Süt istiyor da. Epey de süt gidiyor ha. Çok yapıyorum ya ben. Yarım kilodan fazla süt gidiyor buna. yedi yüz elli gram falan gidiyor. Evet canım. Karıştıra karıştıra bunun pürüzünü gidermek için böyle karıştıra karıştıra pişiriyorum. Beşamel sosu. Heh. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Ama unu pişirmezseniz çiğ kalır. Çiğ kalırsa, evet canlar, çiğ kalırsa çiğ kokar. Bakın ben bunu şimdi bayağı koyu kıvama gelene kadar pişireceğim. Evet canlarım. Videomu beğenmeye, like atmaya, bana destek olmaya unutmayın. Ee, tamam mı? Videolarımı sonuna kadar izleyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar. Sonraki videoda görüşmek